Deva Partisi ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Ben Kahramanmaraş Milletvekiliyim ve deprem bölgesi milletvekiliyim. Depremin merkezi olan Kahramanmaraş'ta milletvekili seçildim. Üzerinden 1,5 yıla yakın bir süre geçti depremin. Yaklaşık 10 gün sonra 1,5 yıl tamamlanacak. Deprem bölgesinde işler nasıl gidiyor? Merkez üssü olan Maraş'ta işler nasıl? Bunun üzerinden de diğer illere projekte ederekten özellikle sizlerle depremin gidişatı üzerine biraz konuşacağız. Konuşmaya başlamadan önce biliyorsunuz geçen günlerde Şanlıurfa'da yine deprem koordinasyon toplantısı olmuştu. Çevre Şehircilik Bakanı'nın katıldığı deprem bölgesinin Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı maalesef koordinasyon masasına alınmamıştı. Düşünebiliyor musunuz? Şanlıurfa'da bu yaşanan durum sanki yeniymiş gibi basına düştü ama ben yaklaşık olarak bir yıl, bir ayı aşkındır milletvekilliği yapıyorum. Seçilmiş bir milletvekili olarak Kahramanmaraş'ta müdürlüklerin, valiliğin ve bakanlıkların yapmış olduğu hiçbir koordinasyon toplantısına çağrılmadım. Talep etmeme rağmen bu toplantılarda bulunamadım. Zaten iktidar, özellikle muhalefetin bu tür toplantılara katılmaması için büyük çaba sarf etmekte. Dolayısıyla bugün Urfa'da yaşanan bu olayın zaten diğer illerde de mevcut olduğunu sizlerle paylaşmak isterim. Tabii şu sonucu ortaya çıkarıyor. Deprem bölgesinde yapılan her türlü işlerden sorumlu olan artık iktidar milletvekilidir. Bunlar yapılanlardan da sorumlu, takiplerinden de sorumlu, projelerden de sorumlu. Bizim yapacağımız vatandaşın sesi olarak onların taleplerini dile getirmek, onlarla ilgili vatandaşın neler istiyor, ne gibi yanlışlıklar oluyor bunları iletiyoruz. Bazen iktidar milletvekilleri işte yalan yanlış konuşuyorsunuz diye bize ithamlarda bulunuyorlar. Biz de onlara diyoruz ki doğruları bize gösterin, söyleyin. Toplantılarda biz de öğrenelim ama maalesef ne ona geliyorlar ne herhangi bir şekilde işbirliğine yanaşıyorlar. Biz konuştuğumuz zaman da vatandaşı yanlış bilgilendiriyoruz cümlesinin arkasına sığınıyorlar. Biz doğru bildiğimiz yoldan hiçbir zaman Çekinmeyeceğiz ve biz bunları aralıklı olarak deprem bölgesinde, özellikle şehrim Kahramanmaraş'ta neler yapılıyor, neler yapılmıyor, bunların hepsini vatandaşımızla, basınla paylaşacağım. Halkımız bundan bilgi sahibi olsun istiyorum. Sektör sektör başlayalım. Kendi sektörüm olduğu için söylüyorum. Sağlık sektörü. Biliyorsunuz Kahramanmaraş özellikle merkezde depremde iki özel hastane, iki devlet hastanesi yıkılmıştı. Kahramanmaraş'ta gerçekten özellikle merkezde büyük sağlık sorunları yaşanmıştı, yaşanıyor ve önümüzdeki aylarda da yaşanacak. Ben Sağlık Bakanımız ilk ziyaretini Kahramanmaraş'a yapmıştı. Şunu demiştim. Ya size paket programlar hazırlanıyor, özel yerlere götürülüyor ve yedirilip içilip gönderiliyor. Bakın dedim, Kahramanmaraş'ta Yörük Selim diye bir hastane var. Bir sabah oraya gidin, insanların nasıl alt alta, üst üste poliklinik hizmeti satın alma, poliklinik hizmeti almaya çalıştıklarını görün demiştim. Bunu iktidar milletvekillerine de diyorum. Bir pazartesi, salı özellikle sabahları Yörük Selim Hastanesi'ne bir uğrayalım, vatandaşla bir konuşalım. Nedir, ne değildir? Ne yapıyorlar, halleri nasıl? Dertli insanlar bunlar, hastalıkları olan insanlar. İnşallah ben ara sıra gidiyorum, onları da özellikle Yörük Selim Hastanesi'ne beklerim. Tabii iktidar milletvekilleri hızlı bir şekilde işte nasıl deprem konutları bir yıl içerisinde yapılacak diye bir söz verip onun arkasında duramadıkları gibi aynı şekilde Kahramanmaraş'taki hastane sorununu da biz bunu hemen çözüyoruz, biz bunu bitireceğiz, biz şunu yapacağız demeçlerini depremden hemen sonra verdiler. Doğrudur. Projeler kağıtlar üzerine her zaman yayınlandı. İşte bunlardan biri 400 yataklı acil durum hastanesi. Birinci sınıf tarım arazisinin üzerine yapılıyor Kahramanmaraş'ın güneyinde. Kahramanmaraş'ta şöyle bir sorun da var. Özellikle geçmişten bu yana belediyeler maalesef özellikle sağlık tesisleri veya kamunun ortak kullanacağı parklar, bahçeler yapımında her zaman sorunlu davranmıştı ve bunların imarda yerlerini her zaman küçük tutmuştur. Dolayısıyla bizim hastane yeri bulmakta da zorlandık Kahramanmaraş'ta. İktidar birinci sınıf tarım arazisini yaptılar. Bakın üzerinde bir tarih yazıyor. Bunu Eylül 2023'te açıklamışlardı. 400 yataklı acil durum hastanesi, otogarın yanındaki acil durum hastanesinin Şubat 2024'te biteceği söyleniyor. Onların beyanı olduğu için. Şubat 2024'te bitmedi. Nisan dediler, bitmedi. Eylül dediler, yine bitmiyor. En son geçen Sağlık Bakanı Aralık 2024'te bitireceğiz demişti. Görelim Aralık 2024'te bitirebilecekler mi? Altı su, Tarım arazisi fore kazıklarla hastane yapmaya çalışıyorlar. Aynı şekilde maalesef ki Maraş'ın güneyinde zemin hep böyleydi. Yıllarca söylenmesine rağmen buralara inşaat izni verilmesin diye ama yıllarca 9-10 kat buralara inşaat izni verdiler. Bütün kamuoyunun bildiği o Ebrar siteleri de oradaydı. 1500 insanımızın bir sitede vefat ettiği Ebrar siteleri de yine 3 tane derenin birleştiği Akdere, Kanlıdere ve Şekerdere birleşip onların getirdiği alüvyonlarla düzlenmiş tarım arazisinin üzerine bu şehirde 30-40 yıl imar izni verdiler. 2 kattan 5'e, 5'ten 7'ye, 7'den 10'a kadar çıktılar. Sonra da dediler ki deprem Allah'ın işi. Niye kuzeyde böyle bir yıkım olmadı dağlık tarafta? Bu arkadaşlarımız, bu karar vericiler maalesef o bölgede de bir kere uyarılmalarına rağmen depremle yine aynı yanlışta devam ettiler. Bu alüvyonal tarım arazisine 1500 insanımızın bir sitede vefat ettiği Ebrar sitelerine yine aynı şekilde Azerbaycan Mahallesi adı altında fore kazıklarla bina diktiler. 5 kat 6 kat şu anda çıkılıyor. İnsan utanır. 1500 insanın öldüğü o siteyi en azından bir deprem alanı, bir deprem müzesi yapar. Ama maalesef yine müteahhitlere peşkeş çektiler. Tabii ki müteahhitin de Kayseri olduğunu, eski Çevre Bakanı'nın Kayserili olduğunu hatırlatmak isterim. Oraya Maraş'a gittiğinizde göreceksiniz Ebrar sitelerinden yine bloklar yükselmekte. Yine insanlar orada nasıl oturacak merak ediyorum. O Ebrar sitelerinin üzerine koydukları 5-6 katlı binalarda insanlar nasıl oturacak merak ediyorum. Fore kazık yapıyorlar. Buranın öğrendiğimiz yetkililerden, jeologlardan, mühendislerden öğrendiğimiz 150 metreye yakın tabanında oynama var. Siz 20-30 metre inmişsiniz, 10 metre inmişsiniz, kazık çakmışsınız. Bunun anlamı ne? Silkelediğinde yine yıkılmayacak mı? Yine devrilmeyecek mi? Devrilecek. Ama ısrar ediyorlar. Israr etmelerinin sebebi de o bölgedeki rantı kullanmak istemeleri. Hastane konusuna tekrar döneceğim. Hastane yerinin bundan 2006 yılında yıkılan Necip Fazıl Hastanesi'nin yerinin yanlış olduğunu o zaman da belirtmiştim. Ama ısrar ettiler. Necip Fazıl Hastanesi'ni yaptılar. Depremde devre dışı kaldı. Halen devam ediyorlar onun yanına yine bir hastane yapmaya. Dediğim gibi tarım arazisine yaptılar. En sonunda da bölgeye bir şehir hastanesi yapacaklar.
Önsen bölgesine yapmaya çalışıyorlar. Önsen bölgesi de yine Kahramanmaraşlıların büyük çoğunluğunun oturduğu bölgelerden çok uzağında bir yer. Bunun için de proje olarak Aralık 2023 demişlerdi. Henüz daha projesini görmedik. Dolayısıyla diyorum ki hastaneyi dedikleri sürede nasıl bir yıldır bitirememişlerse halen de bitiremeyecekler. Elimizde hastane var mı? Aslında depremde çok iyi çalışmış bir üniversite hastanesi var. Eleman eksik. Biraz da imkanları eksik. Sağlık Bakanlığı'na diyoruz ki arkadaş buraları destekle, buralara doktor gönder. Maalesef onu da yapmıyor. Üniversite Sağlık Bakanlığı çekişmesi ne kurban gidiyor bu hastanemiz. Halbuki binası sağlamdı, depremde büyük hizmetler verdi. Çocuk hastanesinde çocuk uzmanları var. Onlar boş oturuyor. Maalesef üniversite hastanesinin çocuk bölümü, çocuk cerrahi bölümü doktorsuzluktan kapanıyor. Böyle bir de koordinasyon eksikliği had safhada. Üniversite deyince hemen o konuya da geçeyim. İki üniversitemiz var: İstiklal ve Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi. İstiklal Üniversitesi yaklaşık 4-5 yıldır yapılmasına rağmen bazı siyasilerin blokları nedeniyle atıl bırakıldı. Atıl bıraktırıldı daha doğrusu. Yerel siyasetçiler nedeniyle öyle bir üniversitemiz. En sonunda karar verdiler. Teknik üniversite yapacağız, TUSAŞ'la destekleyeceğiz vesaire vesaire. Halen daha o teknik üniversite ve diğer üniversite ayrımını bile yapamadılar. Geçen hafta YÖK'te toplantı yaptılar. Ya arkadaş, teknik üniversite yapıyorsan mühendislikleri, meslek yüksek okullarını oraya kaydırırsın. Yok orada da olsun, orada da olsun. Zaten birine yeterince imkan bulamıyorsun, diğerine niye dağıtıyorsun? Ama dediğim gibi sorun zaten Kahramanmaraş'ta bir koordinasyon eksikliği depremden önce de vardı. Halen aynı şekilde maalesef ki devam ediyor. Bölgede ulaşım nasıl? Bölgede ulaşım nasıl? Onu söylemek isterim. Havaalanı sorunumuz hep devam etti. Uçaklar inmede zorlandı, sefer saatleri kötüydü. Efendim sefer sayıları. Bakın yani bir şehir Ankara Kahramanmaraş arasına salı günü uçak yok, çarşamba günü uçak yok. Onun dışında zannederim cuma haftada 4 gün var. Yani sefer konulmuyor. Geçen geldiğimde tamamen doluydu. Niye konmuyor? Bu da iktidar milletvekilinin yetersizliği, komşu şehirlerin lobi çalışmaları nedeniyle güneyimizde Antep var. Allah selamet versin. Bütün seferlerin oraya gitmesini istiyor arkadaşlarımız. Orada günde 3 ya da 4 Ankara uçağı var. Bizde dediğim gibi haftada 3 ya da 4 uçak seferimiz oluyor. Yollar nasıl? Yollar nasıl? Ulaştırma Bakanlığı'na Kahramanmaraş'taki yollar için bir soru önergesi vermiştim. Yollarımızda sorun var. Bunlar için ne yapmayı düşünüyorsunuz? Onları size okuyayım.
Güney Çevre Yolu. Bütçe olursa verilen cevap. Bütçe olursa bütçe çerçevesinde yapım ihalesi planlanmaktadır. Kuzey Çevre Yolu'nda sorunumuz var. Bütçe ödenekleri çerçevesinde yapım ihalesi planlamaktadır. Efendim nedir? Göksun yolu çıkışında tek şeride düşüyor. Burada kazaya meyil verir demişim. Bütçe ödenekleri çerçevesinde Göksun yolunun da ihale edilmesi planlanmaktadır. Başka? Ilıca yolu demişim. Proje çalışmalarımız devam ediyor. Bertiz yolu demişim. Bu bizim sorumluluğumuzda değil, karayollarının değil, yerel yapacak demişler. Dolayısıyla güzel bir şekilde Maraş'ın yollarını sallamışlar. Sadece Çağlayan Cerit yolunun Maraş Cerit 14 kilometresi için ihale yapılmıştır deniyor. Yazık. 1 milyon 150 bin nüfuslu Türkiye'nin 20. büyük kenti, büyük şehir, deprem yaşamış bir kentin böylece yolsuz bırakılması çok yazık. Çok yazık ama maalesef yıllardır böyle arada kalmış, üzerinde Kayseri var, altta Antep var, Adana var. Bunun arasında preslenmiş bir şehir haline gelmiş Kahramanmaraş. Bir de bizim çok şeyimiz var, tren şeyimiz var, talebimiz var, hızlı tren. Bu da hızlı tren haritası. Siyasilerimiz der ki hızlı tren gelecek gelecek. En son haritada yine Kahramanmaraş yok. Geldiği gittiği yok. Hızlı trenin de vatandaşımızın da onu da bilmesini isterim. Binlerce insanımız vefat etti. Binlerce insanımız işsiz kaldı. Binlerce insanımız, esnafımız, iş yerleri yıkıldı. Ayakta kalmaya çalışıyorlar. Şehri terk etmek istemiyorlar. Diyorlar ki arkadaş, bir Van depremi oldu, bir İzmir depremi oldu, bir Elazığ depremi oldu. Bu Maraş depreminin %1'i kadar yoktu bu depremler. Siz buralarda 4 yıl, 5 yıl mücbir sebep ilan edip esnafa vergi kolaylığı getirdiniz. Sanayiciye vergi kolaylığı getirdiniz. 4 yıl, 5 yıl. Niye biz 2-3 ayda bir uzatıp mücbir sebep yine Ağustos ayında bitecek? Bizi perişan ediyorsunuz. Bırakın ayağa kalkalım. Biz burada kalmak istiyoruz diyorlar. Ve ısrarla yine aynı şekilde mücbir sebep uygulaması 2 ay, 3 ay uzatılaraktan maalesef yine öyle sonlanacak. Diğer şehirlerde, diğer depremlerde niye 4-5 yıl oldu? Bizim özellikle iktidar vekillerine bunu sormamız gerekiyor. Toplum yararına program vardı. Burada insanların birçoğu işsizlik nedeniyle maddi yardıma işe sokuluyordu. Bunu da ortadan kaldırdılar. Özellikle onu da belirtmek isterim. Kira yardımları, özellikle kiracılar bunda çok sıkıntı çektiler. Maalesef herhangi bir yardım alamamakta özellikle kiracılar.
Eşya yardımı dendi. Hemen verilecek dendi. Bunların hepsinin efendim belgeleri alındı ama üzerinden 1,5 yıla yakın geçmesine rağmen hiçbir ne iş yerine ne de ev sahiplerine herhangi bir kira yardımında bulunmadılar. Hepiniz görüyorsunuz iktidar TOKİ'yi şöyle yaptık, TOKİ'yi böyle yaptık. Bir yıl içerisinde bütün evler yapılacaktı. Ama şu anda benim tahminim veya bana gelen bilgiler %15-20'si yapılabilmiş. Yapılmış da TOKİ nasıl, kaç kişi içine girmiş onda da belirsiz. Sadece binaları gösteriyorlar. İnsanların %10'u 20'si girmemiş daha içine. Teslim edilirken teknik inceleme var mı? Vatandaştan aldığımız bilgiye göre birçok inşaat kalitesinde rezaletlere varacak şekilde yapmalar var ama bunu denetleyen var mı? Maalesef bu TOKİ'lerde altyapı var mı? Bir yol var mı doğru düzgün? Bir sağlık ocağı yapılmış mı? Bir bakkalı var mı? Fırını var mı? Hiç bunlar düşünmemekte. Ben her ikisini de geziyorum, özellikle Ağyer tarafında binlerce insanımız mağduriyet yaşayacak. Dolayısıyla biz bunların peşine düşeceğiz tabii ki. Vatandaş mağdur. Vatandaş başını sokacak bir ev arıyor. Ne olursa gireyim diyor. Gerçekten bunu Ankara, İstanbul, İzmir'de veya bu bölgede yaşayanlar anlayamıyor. O bölgeye gittiklerinde görecekler. İhaleler verildi biliyorsunuz TOKİ'lere. Bir Allah'ın Maraşlısına doğru düzgün TOKİ'den ihale verilmedi arkadaşlar. Kayseri'den 5-6 müteahhit geldi. Bunlara 300-500 bin şeklinde böyle büyük meblağlarla veriliyor. Kahramanmaraş'ın müteahhiti mühendisi yok muydu? Vardı ama yanaştırılmadı. Her şey Ankara'da, Kayseri'de çözüldü. Köy evleri biner biner, 500'er 500'er Ankara'da verildi. Bakın 5 milyona verilen bir köy evi alanlar getirdiler 3 milyona birine devrettiler. O götürdü 2,5'a birine devretti. Öbürü 2 milyon 200'e birine devretti. Aradan bu Ankara'dan ayarlanan kişiler komisyonlarını aldılar. Yine Maraşlı'nın yerel müteahhidine doğru düzgün bir şey düşmedi. Bırakın ihale vermedikleri gibi tedarik yapsalardı. Oradaki esnafımızdan bir çivi alsalardı ya. Bir tahta cam çerçeve alsalardı. Bunların hepsi de yine kimlerden alacağı Ankara'da belirlendi. Maalesef esnafımız da böyle mağdur edildi. Bu mağduriyet halen de maalesef devam etmektedir. Onu belirtmek isterim. Son kez arada söylediğim gibi Maraş'ın ve depremin sembol yeri Ebrar siteleriydi ve 1500 kişi, ilk gün ben de oradaydım. Oranın en azından bir bölümünün deprem müzesi haline getirilmesi gerekiyordu. Ama özellikle Azerbaycan Mahallesi adı altında burayı öyle bir talan ettiler ki, buraya o kadar çok yüklendiler ki ne bir doğru düzgün böyle bir yapılacak bir anıt yapılacak yer kaldı. Gençlerimiz, çocuklarımız bunu görselerdi. Zira bu depremin geleceğini ben dahil bütün sivil toplum örgütleri yıllardır söylüyorduk. Ama maalesef yetkililer hiçbir şekilde hazırlık yapmadılar. Bugün aynı şekilde doğru düzgün bir imar planıyla doğru düzgün depreme dayanıklı bir şehir planlaması yapılıyor mudur derseniz maalesef hiçbir şekilde yapılmıyor. Vatandaşa bilgi veriliyor mu? Verilmiyor. Vatandaş konunun içerisine alınıyor mu? Güya yönetişim çağındayız. Kahramanmaraş'ta bir kent konseyi var mı? Yerelde maalesef yok. Kahramanmaraş'ın belediyelerinde de yok. O bölgede iktidar o kadar çok kendi içine kapanık yönetiyor ki şehri. Ben halka şunu söylüyorum. Yapılanların bütün sorumlusu o oya alıp belediyeyi ve de milletvekilliğini yönetenler. Bunlardan hesap soracaksınız. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.